Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Yamaha Tracer'ın e, elciklerin tutamağının uç taraflarında topuzlar var. E, onu geçen gün benim oğlan düştü baba dedi. Lan dedim iyi düşüp de fark etmişsin. Yani şöyle motoru ileri doğru itiyordum dedi. Düşüverdim dedi. Düş şey düşüver dedi. Baktım e, içini yapışkanla yapıştırmışlar falan. Böyle enteresan bir şey yapmışlar. Yapıştırıcıya falan da hiç gerek yok ama hadi gelin bir düzeltelim. Efendim buyurun. Şimdi direksiyon elcinin ucunda şöyle bir topuzu zaten bilmeyen yok. Ee, topuz Allah'tan kaybolmamış. Vidayı bulmak basit ama topuzu bulmak zor. Arkadaşlar bakın metrik e, sekiz milim kalınlığında, uzunluğunu da söyleyeyim size. E, otuz altı milim yani üç buçuk santim uzunluğunda e, bir civataya ihtiyacınız var. Tekrarlıyorum arkadaşlar. sekiz milim kalınlık, evet üç buçuk santim uzunluğunda bir tane civata bulduğunuz zaman bu sizin işinizi görecektir. İç tarafı şöyle vidalı bir yapıya sahip. Bu bunun orijinal civatasıdır. Paslanmaz güzel bir civata. Lakin, lakin ben bunun orijinalini bulabildim mi? Bulamadım. Hah, buradaymış. Şöyle aynı özelliklere sahip, sadece kafasının yapısı farklı. Şöyle bir civata buldum, taktım. Orijinal civatasını da bulabilirsiniz. Orijinal civatasını da alabilirsiniz. Hatta çok hafif uzun, herhangi bir problem olmuyor. Ee, böyle bir civata da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım civatanın boyunu da vereyim size. Ee, yani bu da arkası boş olduğu için bu da çok e, rahatlıkla oluyor zaten. Bu da dört santimlik bir e, boya sahip. Şeyi aynı. E, diş yapısı, metrik bir diş yapısı ve e, sekiz milim bir e, kalınlığa sahip aynı şekilde. Bu da buraya böyle elle çok rahat e, aldığınız bütün civatalar rahat vidalanıp sökülüyor olması lazım ki dişi dişine, huyu huyuna, suyu suyuna olsun. Evet ya ben yok orijinal isterim derseniz Yamaha bayilerinden orijinalini alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bence gerek yok. Ha bir de takarken dibine gevşemesin diye e, civata sahip sabitleyiciler var. Çok hafiften şu dişine sürüp ondan sonra yerine takmakta fayda olduğunu da belirteyim. Benim şu an için yok. Güzelce sıkacağım, öylece bırakacağım. Hadi gelin sıkalım. Şimdi arkadaşlar e, bu tarafın civatası, bunun diğerinden tek farkı, evet birazcık diğerine göre kafasının yüksek olması ama bence hiç de bir çirkin görüntü oluşturmuyor. Zaten paslanmaz bir civata olması önemli, yeterli. Bakın Usta olmayan, anlamayan bilemez bile arkadaşlar. Bu tamam. Bu da orijinali. Evet, elbette ki bu biraz daha e, burada yakışıklı gözüküyor ama bence hiçbir sorun teşkil etmiyor. Evet. Böylelikle de bir sorunumuzu da kendimiz böyle çözmüş olduk. Bu olmayınca da o kadar kötü oluyor ki arkadaşlar. Sakin ol deli oğlum, ben buradayım. Bu da olmayınca elcik o kadar kısa geliyor ki asıl yükü biz şundan böyle destekle alıyormuşuz. Onu fark ettim arkadaşlar. Evet, böylelikle de bir çalışmamızı böylelikle de çözmüş olduk dostlar. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Murat Anlı otuz üç Instagram, Murat Anlı YouTube kanalına beğenip abone olursanız memnun oluruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.